Evet, şu an yayına girdik. Görüntü düşsün.
Düşmedi yalnız.
Düşecek, bekle. Şu an düştü. Değil mi? Aynen. Şu an yayına girdik.
Tamamdır.
Evet, YouTube kanalımda herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi birazdan deprem yorumlaması yapacağız. Birkaç tane video izleyeceğiz. Bunları teker teker yorumlayacağız. Giriyoruz. Birkaç tane video şimdi ekrana vereceğim ben. Simpsonlar olayı. Bu her şeyi tahmin eden Simpsonlar diye bir şey var ya, çizgi film. Onun hakkında biraz bekleyin. Bak 11. dakika, 10. dakika alacağım.
Ekrana Simpsonlar geldi mi acaba? Simpsonları verebilirlerse. Yani biz bunu artık tabii orada canlarımız gitti.
Mikrofondan şeyi göremiyorum.
Bu HAARP bölümünü yazarken
Şunu ekleyeyim mi?
Burayı dikkatli dinleyin.
Yine Ahmet Ercan, çok özür dilerim hocam.
söyle tabii ki.
Bu sefer bu deprem için söylüyor, Maraş için. Olağanüstü bir durum yaşanıyor. Tüm yeryüzünde böyle bir deprem işleyişi görülmedi. Tüm yer yukarıdaki kırıklar gıcırdıyor. Bu deprem irkitilmiş bir deprem.
Evet bak. Şu an bir dikkat edin buraya. Yayın niye durdu?
Yayın şu an durmadı, devam ediyor.
Yayın devam ediyor. Tamam. Ekranda bir kesilme oldu öyle de. Bak diyor ki bir daha açıyorum burayı.
İrkitilmiş.
İttirilmiş gibi anladım ben onu.
Bence
HAARP projesinden bahsediyor. Depremi diyor ki hani kendi kendine deprem oluşturamaz diyor. Ama deprem olma ihtimali yüksek olan bölgedeki fayı kırabilir diyor. Artık bu radyo dalgası mı oluyor onu da tam anlamıyorum ama bu HAARP teknolojisi denen şey var. Ve zaten ilerleyen dakikalarda bundan bahsediyorlar. Yani Türkiye'nin bunu olduğunu bildiğini söylüyor buradaki konuşanlar. İşte ne kadar doğru tartışılır ama bu HAARP projesi denen şey çok konuşulmaya başladı şu son günlerde. Depremin yıkımı çok büyük. Yani hangi taraftan baksak mantıklı bilmiyorum artık. HAARP projesi mi desek veya doğal afet olarak mı, doğal olarak mı oldu desek bilemiyorum. Ama ne desek de depremin olduğu gerçeğini değiştirmeyecek. Şimdi
de
Yani
ilerletelim.
irkitilmiş yazarken ben o da olur. Yani ittirilmiş.
cümleyi çok bazı uzmanlar maalesef biraz korkuyor ve çekiniyorlar. Bunu söylemekten çekiniyorlar. O yüzden biz hep böyle kamera arkasında böyle konuşuyoruz. Diyoruz ki ya bu da her şeyi söylüyor ama hiçbir şey söylememiş gibi yapıyor.
Evet.
Ya söyle de kardeşim bu düğme birilerinin planı dahilinde olmuş olabileceğini söyle. Çünkü bundan 1-2 yıl sonra bu süreç böyle giderken ekonomik operasyon Türkiye'ye çekilmiş, yapılmış, Türk milleti Bu ekonomik kıskaçta yok edilirken mülkiyetleri elinden alınıyor. Buralarda ve Türkiye'nin genelinde gayrimenkul satışı, vatandaşlık verilişi durdurulması gerekiyor. Türkiye'nin onda biri gitti. Türkiye'nin onda biri mi gitti yani? Daha yarısı mı gitsin, hepsi mi gitsin? O yüzden işte Müslüman kardeşiyiz dünya için bu projelere dahil olan dinci kullanılan projelerin işte biz İslam kardeşiyiz deyip bu göçlerin üstünü kapatmaya çalıştığını görüyorum ben. Öyle değil. O adamları, o Müslüman kardeşleri oradan kim söküp atıyor? Lancet dergisi 2025 yılında dünyadaki kıtlık savaşlarından sonra Türkiye'ye 15 milyon Afrikalı'nın, sadece Afrikalı'dan bahsediyor da, göç edeceğini söylüyor. Türkiye'nin bunu alacağını sana kim söyledi? Bir. İkincisi, bu kadar yıl önceden bunun olacağını nereden biliyordun? İki. Milyonlarca tarım arazisi yandı ve
Arkadaşlar dernek modu açılamıyor bende. Para kazanma kapalı olduğu için. Yani 2016-2015 yıllarında para kazanma benim açıktı ama işte kanalı boşlayınca uzun süre yıllarca kapanıyor. AdSense otomatik YouTube kapatıyor. Kapandığı için şu an açamıyorum. 10.000 abone gerektiriyor. 10.000 abone var ama şey yok. Para kazanma açık olmadığı için sistem otomatik olarak dernek modunu açamıyoruz. Bağış atmak isteyenler aşağıdaki açıklama kısmındaki IBAN'lardan, fonlardan gönderebilir veya diğer yayıncıların videolarına girip dernek fonu üzerinden de atabilir. Bu paralar şeye gitmiyor yani kimseye gitmiyor. Kişisel olarak birine gitmiyor. YouTube'da toplanıyor. YouTube'da toplandıktan sonra otomatik o dernek fonlarına aktarılıyor. Siz oradan bağışınızı yapabilirsiniz. Benim onu açamıyorum şu an. Şimdi birkaç video izleyeceğiz tekrardan birazdan. Bu video dursun. Bak Ceyhun, sesim geliyor mu?
Evet,
Geliyor mu sesim?
evet geliyor.
Tamam. Senin sesin kesik geliyor. İnternet bağlantını kontrol et.
Tamamdır.
Bak bir tane şey açıyorum şimdi. Sesi fullledik.
sen hiç sesini çıkarmadın, oralı olmadın.
Şunu kapatayım.
Milyonlarca
Kişisel bilgi açık değil mi? Tamam. Heh. Gönderiyorum bak.
Bunlar bizi yağmalayacaklar abi.
Büyütemiyoruz herhalde ekranı ama.
İyi seyret.
Bak.
Kardeş,
Bekliyorlar. Yağmalamak için tırları böyle durduruyorlar. Çoğu tır zaten gitmemiş. Hani Türkiye'nin birçok şehrinden tırlar gönderilmeye çalışılıyor ama bu şekilde insanlar tarafından durdurulduğu söyleniyor. Bir tanesi zaten videoyu çekmiş. Bak.
ne varsa vereceğim. Ondan sonra güle güle gideceğim.
Abi ben de sadece saat, ben sana şunu söyleyeyim.
Bak daha önce de bunu yaptılar. Bak ben sana söyleyeyim. Seni buradan geçirmeyeceğiz.
Abi
Ya seve seve Ya seve seve.
Baba ben senin için,
Senlik değil. Biz seninle işimiz yok.
ben senlik demiyorum.
Bak burada insanlar aç.
Ben senin için 850 kilometre ileriden tek arabasıyla cebinden mazot alıp da buraya gelen adamım.
Bir şey diyeceğim abi. Baş tacısın. Seninle işimiz yok.
Benim çadırım, bir
Videoyu büyütemiyorum
Seninle işimiz yok.
dakika abi, benim çadırım mühürlü.
galiba. Shorts şeyinde olduğu için.
Ben bu mühürü bozarsam beni hırsız diyesin usta.
Hayır hayır öyle bir şey olmaz.
Ben senin için 850 kilometreden geliyorum.
Hayır öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Mazotunu kendi cebimden aldım ben.
Kardeşim demin birisi geldi yine indirdik. Seni de indireceğiz. Ya seve seve.
Aynı şeyi söyledi.
Abi
Aynı şeyi söyledi.
İndireceğiz seni diyorum.
niye alacak? Niye alacaksan git al.
Verdi. Dedi ki ihtiyacımız kadar al git.
Bak ihtiyacımızı alacağız.
Tamam abi, ne var işte?
İhtiyacımızı alacağız.
Çocuk malzemesi var.
Yiyecek lazım.
Ne varsa bakacağız.
Yiyecek var mı sende?
Bak lazım.
Yok.
Kesin yok mu?
Yemin ederim yok ya.
Ne var ne var?
Sadece elbise var. Çocuk elbisesi var.
Çocuk elbisesi var
Emin misin?
Evet.
mı? Yok mu bez? Bez var mı bez?
Bez yok. Elbise var mı? Çuvallı. Yalan mı söyleyeyim kardeşim?
Tamam aç yolu aç. Aç yolu.
Ya. İşte bu şekilde tırları gasp etmeye çalışıyorlar. Şu an bu yağmacılar çok fazla var piyasada. Hem bu şekilde değil, farklı şekillerde de gasp edildiği söyleniyor. Ne diyecektim? Yani ölü sayısı şu an Allah rahmet eylesin 20 bini falan geçti. Ya işte burada arabada ruhsatlı silah bulundurmanın önemiyle karşı karşıyayız bence. 20 bin ölü var. 20 bin 4 olsa pek de bir şey değişmez açıkçası. Değil mi Ceyhun? Anladın sen.
Evet, şu an çok haklısın. Yani öyle bir milletiz ki her şeyden bir çıkar çıkartmanın peşindeyiz.
Yani insanların yaptıkları şerefsizlikten de farklı bir şey şu an. Yani depremzedelere, mağdur olan insanlara, muhtaç olan insanlara erzak gönderiliyor, mal gönderiliyor. Bunu gasp etmeye çalışıyorlar.
O kadar ruhsuz insanlar ki hadi onların yerinde sen olsan, hadi o göçün altında sen kalsan. Aynı şekilde sana yardım gelirken adamın birisi yolu kesse, sana gelen yardımı engellese ne yaparsın? Nasıl hissedersin?
Yani tabii
Yani ruhsuzlar. Hani anlatabiliyor muyum? Yani şu an ülkemiz, yani bazılarını tenzih ediyorum. Çözüm meclisinin dışarı çok ruhsuzlar.
öyle öyle. Müteahhitler kaçmaya başlamış şu an. Ya demek ki ortada ciddi bir durum var ki kaçıyorlar. Çoğu kaçmaya başlamış müteahhitlerin. Ya yıkılan binalara bakarsan zaten demir oranı o kadar az ki. Ha, tabii sağlam olan binalar da yıkılmış olabilir. Ona bir şey demiyorum. Çünkü depremin şiddeti gereğinden fazla büyüktü. 7.6 şiddetinde deprem çok büyük yani. Her bina yıkılmış olabilir ama sonuçta bu da binaların yıkılmadığı gerçeğin, yıkıldığı gerçeğini değiştirmez.
Yani doğru söylüyorsun.
Bu
Mesela Rönesans rezidansı vardı.
Aha,
Onun müteahhiti Kıbrıs'a giderken yakalanmış ve tutuklanmış. Yani neden kaçarsın? Neden gidersin? Yani illa ki bir şey yapmışsın ki yani arka tarafını korumak için ya kaçmıştır insan yani.
evet. Ciddi bir durum var ortada yani adamlar yolsuzluk yaptıklarını biliyorlar. O yüzden kaçıyorlar. Onda şüphe yok. Görüntü ekrana bu arada şey oluyor mu? Ha, tamam kesilme yok, sıkıntı yok. Deprem vergileri mevzusu var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Anlayamadım.
Deprem vergileri.
Yani deprem vergileri. Hani bu konu hakkında hani tam bir şey diyemem demek için konuyu tam derinlemesine araştırmak lazım. Yani yalan haber de olabilir, doğru da olabilir.
Ya şimdi binalar vergiler doğrultusunda yapılırsa sıkıntı yok. Ya deprem vergisi mevzusunu çok fazla açmaya başladılar ama vergiler eğer alındığı takdirde yapılacaksa gerçekten binalar yapıldığında vergilerin boşa gitmeyeceğini anlayacağız.
Hı.
Bunu işte artık devletin şeyine kalmış bir şey. Bir de şey çıktı bu Ahbap var ya fon Haluk Levent aynen dernek.
Haluk Levent'in derneği evet.
İşte diğer derneğin adı neydi ya? AFAD. AFAD'la ikisi şey olmuş öyle siyasi duruma girmişler şu an. Hani tartışıyorlar bayağı. Siyasiler Twitter'dan yazıyor.
Yani o tar yani o tartışma olayı şuradan geliyor. AK Partili milletvekili şu an isminin kim olduğunu bilmiyorum. Yani tam o kadar da araştırmadım.
Hı hı.
Haluk Levent demiş ki yani, aynen, şimdi Haluk Levent demiş ki o adam demiş ki Haluk Levent para yönetmeyi bilmiyor.
Çok önemli değil. İsim vermeye gerek yok zaten.
Parayı har vurup harman savuruyor demiş. Yani şimdi geçen sene ne olduğunu biliyorsun.
Hı hı.
AFAD'ın Kızılay'ın hani batırdılar. AFAD'ı Kızılay'ı batırdılar. Yani şimdi de Haluk Levent'i batırmanın peşindeler gibime geliyor.
Evet.
Yani ah neydi? Haluk Levent'in derneğine kayyum atacaklarmış. Yani elinden geleni ardına koymasınlar.
Hı.
Adam olayın başından beri orada bir dediklerini iki etmiyor. Ne varsa yapıyorlar. Yani ama adamı yani yediremiyorlar. Hani şimdi ne kadar doğru ne kadar yanlış olur tam olarak bilmiyorum. Yani AFAD'ı Kızılay'ı yapan yardımdan hani 3-5 tırtıklanıyor. Hani böyle bir duyum söylenişi var. Devlet adamları, milletvekilleri 3-5 tırtıklıyor oradan. Devlet şeylerine yapan yardımlardan.
Olabilir. Ya bir de şimdi can kayıpları çok fazla yüksek ama hala bu siyaset yapmaya çalışıyorlar. Haber kanallarında izliyorsundur. Akşamları ben genelde akşamları bakıyorum.
Evet.
O kadar fazla siyaset varken adamlar şunu kendi lehine çekecek şekilde siyaset yapıyorlar. Hani oradaki durumu daha da kötüleştirmek adına. Adamlar diyor ki oradaki olan insanlar ben bunu bir tane videoda ses kaydını da koydum. Adam diyor biz buradayız diyor. Hani ekipler geliyor gelmeyen yerlere de yetişmeye çalışıyorlar zaten diyor. Hani bir anda her yere yetişemez de ilk günden ilk iki gün böyle oldu zaten. Biraz zorlu sıkıntılı geçti.
Ama işte bir algı var diyor. Böyle asker gelmiyor. E, işte kimse gelmiyor falan diye buraya yardım yapmıyorlar falan diye. Bir algı var diyor. Ben böyle bir şey görmedim diyor adam. Ya bunu haber kanalları yapıyor. Algıyı farklı boyuta çekmeye çalışıyorlar. İşte hükümetin karşıtı olan kanallardan bahsediyorum. Ha burada hükümetçi veya hükümetin karşıtı olan kanallarla bağlantım yok. Benim demek istediğim burada böyle kriz durumundan beslenmeye çalışıyorlar.
Ya o yardım gelmeme muhabbeti şu. Şöyle oluyor. Atıyorum yardım gidiyor, ne bileyim yol kapalı, ne bileyim başka bir şey var. Ne bileyim iş makinesi geçmiyor. Yani yürüyerek geçilmeyecek yerlere kadar yani depremin boyutu o kadar büyük ki yani yürüyerek geçebileceğin yerler değil. Hani yardım gitmiyor muhabbeti oradan başlar. Hani çünkü iş makinesi geçemez, yapamazsın.
Evet.
Yani yardım gidiyor ama bir şehir değil ki 10 şehir olmuş. Yani 10 şehir depreme yakalanmış. Bir şehir olsa tüm 81 80 il diyeyim. Orayı yığarsın, kurtarmaya çalışırsın. Ama bir il değil 10 tane il olduğu için hangi birine gitsin? Hani kısıtlı imkanlar var. Hadi kısıtlı imkanlar demeyelim. Yani sağ olsunlar dışı öteki ülkelerden yardım da geliyor. Ama yani bu bir yani şey siyasetleştirme yani devleti kötüleme isteği.
Evet evet. Olayı yani bunu insanlar da anlamamaya çalışıyor. İşte devleti kötülüyorlar. Ya bu kötülenecek zaman var, kötülenmeyecek zaman var. Şu anki kriz durumundan besleniyor adamlar. Bu yüzden kötülüyorlar. Bu şekilde kötülüyorlar daha doğrusu. Ya bunu millet anlamıyor. Şu an yani bu şekilde kötülemek yerine daha çok yardım yapmaya odaklanmaları lazım insanların. Bu Suriyeli yağmacılar falan da var. Şimdi BİM'leri falan A101'leri yağmalamışlar, hep böyle mal götürüyorlar. Bir tanesi hangi şehirden tam onu hatırlamıyorum. Adam pick-up getirmiş. Pick-up'ın ebebek var ya mağaza. Mağazanın içindeki bütün şeyleri doldurmuş. Pick-up'ın arkasına koymuş götürüyor. Bu şekilde şerefsizlikler var ya.
Yani ona diyebileceğim hiçbir şeyim yok. Yani bu konu hakkında yorumsuzum. Hani zamanında yani o adamları, yani o insanları Türkiye'ye sokmayacaktınız.
İşte,
Sokmaları yetmezmiş gibi vatandaşlık verdiler. Adam diyor ki ben Türkiye'de iyiyim. E, tabii iyisin. Herkes bizim sırtımızdan geçiniyorsunuz. Hani benim aldığım vergi senin cebine giriyor. Hani bana özür dilerim, verdiğim vergi senin cebine giriyor. Ben 8-10 saat orada ter döküyorum affedersiniz bir taraflarımdan. Hani ben evime sıcak ekmek götürmenin peşindeyim. Adamlar hani yarın nargileyi nerede içsem diye düşünüyor. Bunu Afgan'a dair, Suriyeli de dair, İranlı da dair. Yani şu an İranlı ne kadar Türkiye'de var bilmiyorum ama yani Türkiye toplama kampı gibi bir yer oldu.
ya evet.
Hani ben niye adamları besleyeyim? E gitsinler. Madem o kadar yaşamanın derdindeler gitsinler oraya şey yapsınlar.
Kendi vatanlarını korusunlar. Özgür Suriye Ordusu'nun komutanı demiş ki gençleri gönderin, vatanı savunmak neymiş öğrensinler. Haklı adam.
Evet.
Mesela benim ülkemde savaş olsun, ben koşa koşa giderim. Neyim, yani ülkem, kendi canım mı daha önemli, ülkem mi daha önemli? Tabii ki ülkem daha önemli.
Tabii.
Ya biz bu vatanı öyle şey kazanmadık. Kaç gencin canı orada şey gitti.
Ya zaten işin vahim tarafı da hani dersin bizim milletimiz olmayan insanlar bunu yapar. Türk değiller. Adamlar da Türk kanı yok dersin ama Türkler de yapıyor bunu. Ya birkaç tane Türk'ü izledim.
Yani
Adamlar böyle doldurmuş götürüyor. Onlar Türk yani. Yani nasıl milletteniz anlayamadım.
doğru, aralarında Türkler de var.
Türkiye ne olmuş? Ülke nereye gidiyor ben anlamıyorum ya.
Ya doğru, Türklerde var diyorum ya, yani krizi fırsata çevirmeye çalışan çok fazla karaktersiz vatandaşımız var.
Evet evet.
Kansız, karaktersiz, çok affedersiniz şerefsiz.
Evet. Bu deprem enkaz altında giden işlettikleri video vardı ya. Ona çok fazla şey geldi böyle ben TikTok'tan da attım, YouTube'dan da attım videoyu.
Evet.
Bu Taha Duymaz falan işletti falan diyorlar da adam enkazın altındaymış.
Hı hı.
Yani onun da günahını alıyorlar çocuğun.
Aynen.
Hani tamam ilk zamanlar böyle çok gündem konusu oluyordu yaptıkları şeylerle falan ama ya suç olmayan bir insan da suçlu şekilde yargılamak doğru bir şey değil bence.
Yani şöyle bir şey var. O Taha Duymaz olayı bence şu olabilir. İlk zamanlar çok ünlü biriydi. Yani adı sana duymuş biriydi.
<laughs> Ya
Yavaş yavaş gündemden düştüğü için gündeme gelmek için böyle bir şey yapmış da olabilirler.
yamuk tepsi olayı vardı ya. Neyse.
Efendim?
Yamuk tepsi olayı var ya ondan gündem olduydu o bir ara da.
Evet evet. Yani fakir muhabbetine.
Çok şey değil ya. Bahsetmemek lazım aslında şu an ciddi bir durum işte.
Yani evet.
Bu şimdi Delimine de gitti oraya video çekmeye. Ya video çekmeye diyorum yardım etmeye gitti.
Evet.
Video çekiyor diye şeyler var. Yorumlar var. Yani bunu adam diyor ama bunu demek için bence gidip orada o kişinin bulunması lazım. Bunu diyen kişi yani Delimine niye gidip orada video çekiyorsun diyen kişi kendisi evinde oturan oradan yorum yapan kişi. Ya insanlar anlamıyorum ya. Onun da şey ekmeği o zaten ekmek kazanmıyor o videosunu çeker ne olacak? Sonuçta insanlar yardım ediyor. Haberci gibi çekmiyor en azından. Haberci ne yapıyor? Bak bir tanesi mesela salan habercinin bir tanesi gitmiş enkaz altındaki birisine sesleniyor sesleniyor. Kayda alıyor basıp gidiyorlar. Madem orada video çekeceksin bari yardım et öyle video çek.
Yani
İşte insanlar böyle insanlar çok fazla var ya.
Neyse bakalım.
Yani demek istediğim gibi yani krizi fırsata çevirme peşindeler.
Hı hı. He. Dediğim gibi arkadaşlar bu yayını paylaşacağım ben. Yardım bağış yapmak isteyenler aşağıdaki linklerden yapabilirler. Aynı şekilde dediğim gibi başka yayıncıların videolarına girip de yayın yapabilirsiniz, bağış yapabilirsiniz. Orada dernek fonu açık. Benim dernek fonum kapalı. Çünkü para kazanmam kapalı. 10.000 aboneyle para kazanma açık olması gerekiyor. Biri tutuyor, biri tutmuyor zaten. İşte uzun süre yıllarca YouTube'u boşlamasaydık para kazanmamız açık olurdu. Çünkü önceden açıktı benim. Kapandı. En başında dedim zaten. Yapacak bir şey yok. Açık olan kanallar üzerinden dernek fonu üzerinden bağışlar yapılabilir. Aynı şekilde dediğim gibi aşağıdaki açıklama kısmından da devletin resmi ve kişisel fonlara ulaşılıp bağışlar yapılabilir. Bugünlük bizden bu kadar. Ceyhun diyeceğim bir şey var mı?
Yok şu anlık.
Tamam. Benim kamera bağlantısı gitti herhalde. Evet. Şey oldu. Kameranın bataryası bitti herhalde ondan. Neyse. Tamam, yayını sonlandırıyoruz o zaman.
Tamam. Tamam.
Tamam bakalım. Hadi görüşürüz Ceyhun. Size de hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.